Her şeyin birbirine bağlı olduğu bu dünyada yaptığımız en basit alışverişin ardında bile ne kadar büyük hikayeler yattığını hiç düşündünüz mü? İşte bu analizde küresel ekonomiyi şekillendiren iki devasa fikri, aslında iki farklı dünya görüşünü karşı karşıya getiriyoruz. Biliyorum, kulağa biraz garip geliyor, değil mi? Ama inanın 19. yüzyılda ortaya atılmış bir ekonomik teorinin şu an belki de elinizde tuttuğunuz o teknoloji harikasının varoluş sebebini nasıl açıkladığını gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Ve her şey çok ama çok basit bir takasla başlıyor.
Evet, şarap ve kumaş. Bu, ünlü ekonomist David Ricardo'nun o meşhur örneği. Bu basit takas, serbest ticaretin o çekici mantığını ve küresel kapitalizmin nasıl işlediğini anlamamız için bize adeta bir anahtar sunacak.
Hadi o zaman dalalım konuya. İlk durağımız, ilk bakışta herkese kazandıran, son derece mantıklı ve faydalı görünen o meşhur teori, karşılaştırmalı üstünlükler.
Bakın, ekranda Ricardo'nun temel verileri var. Çok basit. Portekiz bir birim şarabı 80 saatte, kumaşı 90 saatte üretiyor. İngiltere ise şarabı 120, kumaşı 100 saatte. Gördüğünüz gibi Portekiz her ikisini de daha az zamanda, yani daha verimli üretiyor. Buna mutlak üstünlük diyoruz. O zaman İngiltere'nin ticarette hiç mi şansı yok? Her şeyi Portekiz mi üretmeli? İşte tam da bu noktada işler ilginçleşiyor.
Çünkü Ricardo diyor ki asıl mesele kimin daha iyi olduğu değil. Yani mutlak üstünlük değil, karşılaştırmalı üstünlük önemli. Soru şu değil, neyi en iyi yapıyorum? Asıl soru şu, hangi ürünü üretmekten vazgeçtiğimde daha az şey kaybediyorum? Yani fırsat maliyeti en düşük olan ne? İşte bütün sır bu soruda. Ve bu mantık bizi bakın nereye getiriyor? Portekiz en iyi olduğu alana, yani şaraba odaklanıyor. İngiltere ise en kötü olduğu alandan kaçınıp daha az kötü olduğu kumaşa odaklanıyor. Sonra bu ikisini takas ediyorlar. Sonuç mu? Matematiksel olarak her iki ülke de bu ticaretin sonunda tek başlarına üretebileceklerinden daha fazla şaraba ve daha fazla kumaşa sahip oluyor. Herkesin refahı artıyor.
İşte serbest ticaretin temel vaadi tam olarak bu. Uzmanlaş ve ticaret yap, herkes kazansın. Mükemmel bir sistem gibi duruyor, değil mi? Ama hikayenin bir de tamamen farklı anlatılan bir yüzü var.
Şimdi bu pembe tabloyu bir anlığına unutalım ve madalyonun öbür yüzüne çevirelim. Bu kazan kazan denkleminin dışında kalan, hesaba katılmayan maliyetlere odaklanalım.
Ricardo'nun denklemi ülkelerden bahsediyor. Güzel, Portekiz kazanıyor, İngiltere kazanıyor. Peki ya o ülkelerin içindeki insanlar? Bu uzmanlaşma yüzünden Portekiz'de kapanan kumaş fabrikasındaki dokumacıya ne olacak? Ya da artık şarap üretmeyen İngiltere'deki o çiftçinin hali ne olacak?
İşte bu soruya en sert cevabı Karl Marx veriyor ve bambaşka bir tablo çiziyor. Onun için serbest ticaret ülkeler arasında karşılıklı bir refah artışı falan değil. Tam tersine sermayenin emeği ezme gücünü ve özgürlüğünü küresel ölçeğe yaymasının bir aracı.
Marx'ın bu fikrini anlamak için onun temel taşına, yani emeğin değer teorisine bakmamız lazım. Çok basitçe diyor ki, bir şeyin gerçek değerini piyasadaki fiyatı belirlemez. Onu üretmek için harcanan insan emeği, yani alın teri belirler. Odak noktası bir anda piyasadan insana kayıyor. Yani Marx'a göre asıl kavga Portekiz'le İngiltere arasında değil. Asıl kavga her iki ülkenin de içindeki sermaye sahipleriyle işçiler, yani emek arasında. Ticaret, sermaye sahibinin karını artırırken dünyanın dört bir yanındaki işçileri birbirine rakip hale getirerek onların ücretlerini baskı altında tutuyor.
Şimdi gelin perspektifi biraz daha genişletelim. Tekil alışverişlerden çıkıp sermayenin durmaksızın hareket ettiği o dinamik ve acımasız küresel sisteme bir bakalım.
Bu görüş özellikle David Harvey gibi düşünürlerin eşitsiz coğrafi gelişim dediği şeyi çok güzel özetliyor. Yani kapitalist sistem doğası gereği yerinde duramaz. Kâr oranlarını yüksek tutmak için sürekli yeni pazarlar, yeni ucuz iş gücü kaynakları ve yeni ham maddeler bulmak zorundadır. Ve bu arayış dünyayı kazananların ve kaybedenlerin olduğu eşitsiz bir oyun alanına çevirir.
Marx da çok benzer bir şey söylüyor aslında. Dış ticaret, sermayenin karlarının zamanla düşme eğilimine karşı kullandığı en güçlü silahlardan biridir. Çünkü hem ham maddeyi ucuzlatır hem de iş gücünü. Ama bu süreç eşit olmayan mübadele dediğimiz bir şeye yol açabilir. Düşünsenize, yoksul bir ülkede 100 saatlik emekle üretilen bir ürün, zengin bir ülkede 50 saatlik emekle üretilen bir ürünle takas ediliyor. İşte o aradaki 50 saatlik emek, yani değer, adeta görünmez bir şekilde yoksul ülkeden zengin ülkeye aktarılıyor.
Peki, tamam. Bütün bu soyut teoriler, 19. yüzyıl fikirleri bugün ne anlama geliyor? Gelin şimdi bu teorileri alıp günümüzden çok somut bir örnekle ete kemiğe büründürelim.
Önünüzde modern, büyük bir şirketin finansal raporundan alınmış basit bir tablo var. Sakın rakamlarda boğulmayın çünkü bizim için önemli olan tek bir satır var. İşte o satır, sermaye harcamaları. Rakamı bir okuyalım. 2 milyar 248 milyon dolar. Bu, şirketin sadece 3 ayda yeni fabrikalara, makinelere, teknolojiye yaptığı yatırım. Marx buna sabit sermayeye yapılan yatırım derdi. Peki amaç ne? Üretimi daha da genişletmek, daha fazla değer yaratmak ve tabii ki daha fazla kar elde etmek.
Yani anlayacağınız bu dudak uçuklatan rakam sadece bir sayı değil, bu az önce teoride bahsettiğimiz o soyut sermaye birikimi dürtüsünün o durmak bilmeyen büyüme arzusunun kanlı canlı gözle görülür hali.
Artık sona yaklaşırken aslında bütün meselenin dünyaya hangi pencereden, hangi teorik mercekten baktığımızla ilgili olduğunu net bir şekilde görelim.
Bakın bu slide her şeyi özetliyor. Bir yanda Ricardo'nun liberalizmi var, ona göre piyasa herkesin faydası için işleyen doğal bir düzendir. Amaç ekonomik verimliliktir ve sonuç herkesin kazandığı bir kazan-kazan durumudur. Diğer yanda ise Marx var. Onun için piyasa bir sınıf mücadelesi arenasıdır. Amaç işçinin kurtuluşudur ve sonuç eşit olmayan mübadele ve sömürüdür.
İşte en kritik nokta da bu. Aslında ne Ricardo'nun tablosundaki sayılar ne de o finansal rapordaki milyarlar yalan söylüyor. Veriler aynı. Değişen tek şey bizim o verilere bakıp anlattığımız hikaye. Ekonomiyi nasıl anladığımız, onu yorumlamak için hangi gözlüğü taktığımıza bağlı.
İşte bu yüzden bir dahaki sefere elinize o telefonu aldığınızda, o tişörtü giydiğinizde ya da o kahveyi yudumladığınızda bir anlığına durun ve düşünün. Elinizde tuttuğunuz şey sadece basit bir ürün mü, yoksa ardında 200 yıldır devam eden bir tartışmanın, devasa bir küresel sistemin ve iki farklı dünya görüşünün gizlendiği bir hikaye mi? Karar sizin.